Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Roborock robot süpürge dilini Türkçe'ye nasıl çevirebiliriz? Bu videomuzda hızlı bir şekilde göstereceğim sizlere. İlk önce Roborock uygulamamıza giriyoruz. Sağ üst köşeden 3 noktayı tıklıyoruz. Açılan menüde robotun sesini tıklıyoruz. Daha sonra en aşağı geldiğimiz zaman Türkçeyi tıklayıp geçerli ses olarak seçiyoruz. Burada birazcık indirilmesi gerektiği için birkaç saniye bekliyoruz. Daha sonra geçerli ses olarak ayarlanmış oluyor. Şimdi tekrar göstereyim. Robotun sesine tıkladık ve en aşağıdan Türkçeyi seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen hızlı bir şekilde deneyelim.
Şarj ediliyor.
Siz de bu şekilde dilini Türkçe'ye çevirebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.